Yol yapım, bakım ve onarım çalışmalarını hız kesmeden sürdüren Samsun Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi dört yılında on yedi ilçede yoğun yol mesaisi yaptı. Sati kaplama, beton ve sıcak asfalt olmak üzere beş yüz altmış sekiz bin üç yüz kırk beş metre yol çalışması yapan Büyükşehir, çalışmalarını kendi ekip, ekipman ve ürettiği malzemelerle gerçekleştirdi. Şehri daha güvenli ve konforlu yol ağlarıyla buluşturmak adına çalışmalarını gerçekleştiren Samsun Büyükşehir Belediyesi, iki bin yirmi dört yılında on yedi ilçe genelinde toplamda dört yüz altmış altı bin üç yüz altmış beş metre sati kaplama, kırk yedi bin altı yüz yirmi metre beton ve elli dört bin üç yüz altmış metre sıcak asfalt olmak üzere beş yüz altmış sekiz bin üç yüz kırk beş metre yol çalışması gerçekleştirdi.